Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkar'sa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Kış geliyor.
Alpman. Alp. <laughs> Ben yokken her şeyi en iyi şekilde yapacağına eminim. Canım oğlum. Senin ve obamız için mutlaka geri döneceğim.
Gitmek için hazırız.
Tamam.
Sabaha karşı yola koyulmak iyi oldu. Öbür türlü ayrılık zor olurdu.
Hı hı. Böylesi de zor ama evlatlarımız yiğit çocuklar. Gözüm arkada kalmayacak.
Benim de, benim de değil. Bir an önce dönmek ümidiyle.
Ah! Seni küçük sincap. Baba. Anne. Günaydın anne. Günaydın Alaz. Nasılsın dostum?
Günaydın oğlum.
Babam nerede?
Alpman. Günaydın Ayşe teyze.
Günaydın Melikeciğim.
Alpman günaydın. Uyanmışsın.
Evet, sincaplar bir rahat bırakmıyor.
Hemen Kaçkar'ın yerinde toplanmalıyız.
Niye?
Fark etmedin mi? Babalarımız sabaha karşı sefere gitmişler.
Gitmişler mi? Anne?
Kimse üzülsün istememişlerdir.
Bu yüzden oba çok sessiz. Diğerlerine de haber vermeliyim. Kaçkar'ın orada görüşürüz.
Babam gitti öyle mi?
Ne olursa olsun dik dur. Sabret.
Baban üzülmeni istemezdi. Bugünden sonra sana çok iş düşüyor.
Biliyorum. Oba için elimden gelen her şeyi yapacağım anneciğim.
Yapacağını biliyorum oğlum.
Hacer teyze, günaydın.
Günaydın Alpman.
Hmm, ne güzel kokuyor yemek. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş Çiçek abla. Günaydın Kadir amca.
Günaydın Alpman. Duyduğuma göre babanlar gitmiş.
Evet.
Yiğitlerin yolu açık olsun. Bir şeye ihtiyacın olursa gel.
Ha? Dur bakalım Gökmen, oyun mu oynamak istiyorsun? Aa, yapma öyle, yapma.
Bugün biraz huysuz. Kusura bakma Alpman.
Önemli değil.
Çok açım ama canım hiçbir şey istemiyor.
<laughs> Sanırım bu bir ilk.
Of, neden bir türlü olmuyor? Şimdi her şeyi yeniden başlamalıyım. Ama benim de canım hiç istemiyor.
Günaydın arkadaşlar.
Baybars, neyin var? Rengin bembeyaz olmuş.
Karnım aç ama hiçbir şey yiyesim yok.
Obadaki herkesin canı sıkkın.
Sefer herkesi etkiledi.
Tabii ki herkesi etkiledi. Sen pek etkilenmedin sanırım.
Oğuzhan, yapma böyle. Durum hepimiz için çok zor.
Hayır hayır, yufka ekmek de istemiyorum.
Eminim babalarımız bu halimizi görmek istemezdi. Bu yüzden insanların neşesini yerine getirecek bir şeyler yapmalıyız.
Herkes bu kadar üzgünken mi? Size kolay gelsin.
Peynir mi? Peynir de yemem, hayır.
Önemli olan bugünlerde bir şeyler yapabilmek.
Ne yapacağız? İnsanlara şarkı mı söyleyeceğiz?
Oba halkı onların yanında olduğumuzu bilmeli.
Yanımda elma olsa elma da yemem.
Aslında herkese iyi gelecek bir fikrim var.
Salçalı ekmek mi?
Herkese geldiği için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi babam Mehmet Bey, babalarınız, ağabeyleriniz gibi sefere gitti. Hepimiz üzgünüz ama eminim onlar seferden zaferle dönecekler. Onlar dönene kadar da moralimizi iyi tutmamız ve birbirimize yardım etmemiz gerek. Bu gece toplanmamızın amacı bu. Ateş ve dostluk içinizi ısıtsın, hikayeler yüzünüzü güldürsün istedik.
Gerçek bir bey gibi konuştu.
Ben ve arkadaşım Oğuzhan, hepiniz için elimizden geleni yapacağız.
Bu çocuklar akıllı laf ederler. Dinleyin onları. Hastalık olmadan sıhhat, gece olmadan gündüz olmaz. Geçecek bu günler.
Bugünler geride kalacak.
Tabii ki geçecek.
Geri dönecek. Elbet geçecek bugünler.
İnşallah.
Kadir amca.
Pekala. O halde dinleyin bu karganın sözünü.
<laughs> Karga mı? Karga kim?
Karga hikayeyi anlatan. Dilinin döndüğünce, sözünün yettiğince güldürecek. Güldürürken düşündürecek. Evvela...
Evvela karnımızı doyursak. Ne oldu? Ateş yemek için yakılmadı mı? Ama neden gülüyorsunuz? Açlıktan kafam durdu.
Türlü türlü memleketler gezdim. Otağlar, köşkler, saraylar gördüm. Hiçbiri gönlümün ateşiyle, akan suyun sesiyle bir olup, kaynayan kazanın verdiği huzuru vermedi.
Bana da, bana da.
Hayatta her şey geçer. Önemli olan kalbinizi iyi ve ferah tutmaktır. O sizi her şeyden korur.
Keşke yağmurdan da korusa.
Fırtına geliyor. Çabuk herkes çadırlara.
Alpman!
Melike kızım!
Anne, siz Hacer teyzelere gidin. Melike, onlara yardım et.
Başkalarına da yardım etmeliyim.
Hiçbir şey görünmüyor.
Kadir amcaya yardım edin.
Ay.
Dikkatli olun.
Sağ olasın Alpman evladım.
Rüzgar çok şiddetli. Herkes çadırlara, herkes çadırlara.
Yağmur başladı. Durana kadar çıkmayın.
Alpman nerede?
Buradayım, geldim.
Ocağı yakınca üşümezsiniz. Ee, kış geliyor artık.
Bu kış zorlu geçecek gibi.
Yağmurlar bu sene erken başladı.
Kış kışlığını yapacak, yaz yazlığını. Her şeye hazırlıklı olmalı.
Yağmur yüzünden samanlar ıslanmış. Ama güneş var. Birazdan kururlar, merak etme. <laughs> Sen de pırıl pırıl olmuşsun. Evet evet, yağmurdan hoşlanmadığını biliyorum. Sizin için de bir çadır yapacağız, merak etme.
Alpman, gelsen iyi olur.
Ne oldu?
Bir adam geldi. Kadir amcanın yanında. Babamlar dönene kadar obayı o yönetecekmiş.
Kim demiş bunu?
Dediğine göre senin ve benim babam.
Ha?
Annem börek yapmıştı.
Elleri dert görmesin.
Hmm, bakalım ağzınıza layık mıymış?
Baybars.
<laughs> Sen yemeği biraz seviyorsun galiba.
Biraz mı?
Alpman, Oğuzhan, gelin çocuklar. Tanıştırayım, Karabey. Bu çocuklar da beylerin oğulları. Alpman, Mehmet Bey'in, Oğuzhan da Tuğrul Bey'in oğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karabey, babalarınız dönene kadar bize yardımcı olmak için gelmiş.
Öyle mi? Babam sizden hiç bahsetmedi.
Alpman?
<laughs> Çocukların temkinli olmaları güzel bir şey. Babalarınız sizi iyi yetiştirmiş. Ama Mehmet Bey size benden bahsedeceğini söylemişti.
Bahsetmedi.
Alpman, babalarımız sabaha karşı gitti, unuttun mu?
Belki bu Alpman'ı ikna eder.
Evet, bu yüzük obamızın yüzüğü. Sadece obamızın alpleri takar. Siz arkadaşımın kusuruna bakmayın. Gece biraz zor geçti de.
Yağmur yüzünden mi?
Yağmur ve sonrasındaki karanlık.
İkisine de çözüm buluruz, endişelenmeyin. Karanlığı aydınlatmak benim işim.
Sence de garip değil mi? Birdenbire bir adam çıkıyor ve beni babanız gönderdi diyor. Eğer Karabey gelecekse babam neden hiçbir şey söylemedi?
Belli ki son anda karar vermişler. Hem yüzüğü gördün. Düşünme artık bunu. Mangala oynayalım mı?
Oynamak istemiyorum.
Yoksa obayı yönetme işi elinden alındı diye mi böyle davranıyorsun?
Bunu söylemiş olamazsın.
Demek buradasınız. Dışarıyı görmeniz lazım.
Ne oldu ki?
Gelin benimle.
Bu ne?
Kandil. Karabey yapmış. Böylece yağmur yağsa da ışığımız sönmeyecek. Baksanıza. Çok güzel değil mi?
Evet. Ve çok iyi fikir.
Aslında ok ve yay yapıyormuş biliyor musunuz? Benim için de yeni bir yay yapacak. Ama kandil işinden de anlıyormuş. Her çadır için bir kandil getirmiş. Hepsi birbirinden renkli ve çok güzel. Belki bize de yapmayı öğretir.
Herkes nerede?
Ateş başındalar. Hadi.
Gördüğün gibi Karabey iyi şeyler yapmaya çalışıyor.
Göreceğiz bakalım.
Sevgili Kartal ve Kaplan Obası, çadırlarınızın önünde duran kandiller Mehmet Bey'in dostu Karabey'in marifeti.
Sağ olun Karabey.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yağmur ışığımızı söndüremeyecek.
Artık her yer aydınlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Karabey, beyler seferden dönene kadar obamıza yardımcı olacak. Ona kolay gelsin.
Öyle mi?
Vardır herhalde.
Vardır bir bildiği elbet.
Sizler beni daha tanımıyorsunuz. Ama vaktiyle Mehmet Bey bana çok yardım etmişti.
Evet doğru. Herkese yardım
eder. Eder, eder.
Çok yardımsever.
Onlar herkese yardım eder.
Evet evet herkese elini uzatır. Eksik olmaz.
Çok yardımseverdir.
Kimseyi yarı yolda bırakmaz.
Doğru doğru. Kimseyi yarı yolda bırakmaz. Evet.
Bu beyi tanıyor musun anne?
Hayır ama babanın birçok dostu vardır oğlum.
Şimdi ona yardım etme sırası bende. Kış kapıda ve hep birlikte zorlukların üstesinden geleceğiz. Hiç merak etmeyin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aramıza hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>